Efendim burayı siz zeytinyağı fabrikası olarak mı kurdunuz ilk başta?
Evet, evet.
Tamam.
87'yi 88'e bağlayan kış.
Evet.
Ben burada 2000 çuval zeytin işledim.
Üf. 2000 çuval ya resmen minik bir zeytinyağı fabrikası.
Evet, evet. Bak. Taşlara bak. Bak bu şuraya çık, taşları göreceksin içinde.
Tamam. <laughs> Tamam.
Şuraya çık, şuraya.
Biraz şey yapmayayım düşmeyeyim diye ama taşlar var.
Yok, yok.
Örme taşları.
Çık çık yukarı çık.
Tamam.
Şuraya bir tutun.
Oo tamam bu şey ne derler buna öğütme taşları.
Ha, zeytin kırma taşı.
Tamam zeytin kırma taşı şeysiz bu çuvalsız. Direkt ki atıyoruz şey zeytin çuvalsız.
Tabii kürekle atılıyor dışarıdan.
Tamam. Sonra o
İşte bu su kazanı, bu pompası, baskıyı kaldıran pompa, baskı olarak.
he maşallah. Tamam. Sonra çuvallarda eziyordunuz değil mi en son? Nasıl oluyor?
O işte bu torbalara konuyordu şey.
Tamam.
Hamur, zeytinin hamuru.
Tamam.
İşte burada preste sıkılıyordu.
Tamam.
Buradan da sıcak su veriliyordu prese.
Tamam.
Bu kazandan. İşte
Ha ya nasıl kurdunuz bunu? Bunu zihin ister yani.
<laughs> ya,
Birilerinden bilgi mi aldınız ve bir hazır bir sistem mi kuruldu?
aman aman ben bu işte yokum. Ben bu işte hemen bir senenin içinde kapattım. Bereket ki kredi kullanmamışım bu.
Ha.
Kendi paramla yaptırdım. Kredi kullanaydım çıkamazdım işin içinden.
Şey, kendi kurtardı ama değil mi?
Hayır. Kurtarmasa da ben kapattım. Bana göre iş değil.
Allah Allah. Devam edin. Sadece bir yıl böyle şey oldu.
Bir yıl, bir yıl.
Hay Allah. Çok yani demek detaylı şey. Bu kitaplar nedir şey yasa?
<laughs> Bilmiyorum. Mehmet Ali biliyor onları.
Ha tam onun vardı bir şeyleri. Ya maşallah çok ilginç.
Bu pres bak. Bu torbalara koyduk şeyi.
Tamam. Ama yani yaptınız denediniz aslında devam edebilirdiniz.
Evet, denedim, denedim.
Kötü değildi.
Babam yatardı buraya.
Tamam. Pardon baba adını tekrar alalım.
Ali Tuzlu.
Hasan Ali tamam.
Ali Tuzlu babamın adı.
Tamam. Maşallah.